yirmi yıl önce bir makale yazmıştım. Başlığı da Çatışan Paradigmalardı. Alt başlığı Türk Anayasa Mahkemesi'nde Siyasi Haklar idi. Ve o zaman anayasa yargısı alanında insan hakları yargılaması yapan mahkemelere hakim olan iki paradigmanın varlığından bahsetmiştim. Birincisi ideoloji eksenli paradigma, diğeri de hak eksenli paradigma. Türk Anayasa Mahkemesi'nin o tarihlerde içtihatlarını da değerlendirerek maalesef hak eksenli bir yaklaşımı benimsemediğini, temel hak ve özgürlüklere öncelik vermediğini, toplumsal ve siyasal menfaatler söz konusu olduğunda temel hak ve özgürlükleri ikinci planda bırakabildiğini, ideolojiyi öne çıkarabildiğini ifade eden, savunan, temel tez olarak bunu ortaya koyan bir makaleydi. Aradan yirmi yıl geçti. Tabii bu yirmi yılın son on yılı Türkiye'de bireysel başvurunun uygulandığı yıllar oldu. Bireysel başvuruyla birlikte Türk Anayasa Mahkemesi bir paradigmatik dönüşüm yaşadı. Yani ideoloji eksenli yaklaşımdan hak eksenli bir yaklaşıma geçti. Bunu söylemenin e, gururunu yaşadığımı da ifade edeyim. on yıldır Anayasa Mahkemesi'nde görev yapan birisi olarak. Türk Anayasa Mahkemesi hak eksenli paradigmayı benimsedi ve hak eksenli paradigmayla kararlar veriyor derken neyi kastediyoruz? Aslında basitçe şunu kastediyoruz. Anayasa Mahkemesi varlık nedenine de uygun olarak artık temel hak ve özgürlükleri önceleyen, temel hak ve özgürlükleri korumayı kendi asli işlevi olarak gören bir yüksek yargı organına dönüştü. Hak eksenli yaklaşım, özgürlükleri diğer bütün toplumsal menfaatlerin önünde gören, onlara öncelik veren bir yaklaşım ifade ediyor. Hak eksenli yaklaşım, özgürlükler lehine yorumu gerektiren bir yaklaşım. Hak eksenli yaklaşım, hakların ve özgürlüklerin korunmasının esas, sınırlandırılmasının istisna olduğunu savunan bir yaklaşım. Ve Anayasa Mahkemesi bu yaklaşımı benimsediğini kararlarında açıkça ifade ediyor ve bunun da gereklerini yerine getiriyor. Tüm anayasal hükümleri yorumlarken hukuk devletini, hukukun üstünlüğünü dikkate almak zorunludur diyor Anayasa Mahkemesi. Anayasa hükümleri ancak hak eksenli yorumlandıklarında kendilerinden beklenen işlevi yerine getirebilirler. Ve bu özgürlükler lehine tercihi gerektirir. Kamu yöneticileri, kamu otoriteleri ve mahkemeler tarafından özgürlükler lehine tercih mümkündür ve gereklidir diyor Anayasa Mahkemesi. Değerli katılımcılar, bu hak eksenli yaklaşımın çok sayıda somut yansımaları var. Ama ben sadece ikisi üzerinde duracağım ve konuşmamı tamamlayacağım. İki temel pratik yansıması var. Birincisi, Hak eksenli yaklaşımla Anayasa Mahkemesi anayasal hak ve özgürlüklerin alanını genişletici bir tavır takınmıştır. Anayasa Mahkemesi'nin hak eksenli yaklaşımı hukukun anayasallaşması dediğimiz sürece çok ciddi bir katkı yaptı. Özellikle bireysel başvuruyla birlikte son on yılda mahkemeler artan oranda gitgide daha fazla anayasaya atıf yapmaya başladılar. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını kararlarına derc etmeye başladılar. Kamu otoriteleri anayasayı daha fazla dikkate almaya başladılar. Çünkü Anayasa Mahkemesi bunu kararlarında açıkça söylüyor. Kısa bir süre önce bir karar verdi Anayasa Mahkemesi. Belki takip edenleriniz olmuştur. Askeri Yükseköğretim Kurumu'ndan geçen bir profesörün e, üniversitede e, sivillere göre daha düşük ücret almasıyla ilgili bir e, mesele bu. Anayasa Mahkemesi burada mülkiyet temelli bir ayrımcılık yasağı tespit etti ve, ve ihlal verdi. Bu ihlali verirken de çok önemli bir tespit yaptı. Değerli katılımcılar, sonuç olarak Anayasa Mahkemesi'nin hak eksenli paradigma içinde kalarak yasal ve anayasal yoruma devam etmesi insanımızın temel hak ve özgürlüklerinin korunması bakımından hayati derecede önemlidir. Tüm dünyada anayasa yargısı alanındaki belki de en önemli sınama, otoriterleşme yönündeki küresel ters dalgaya rağmen hak eksenli paradigmayı korumak ve sürdürmektir. Bu gerçekten de hayati bir sınamadır. Bu sınamada Türk Anayasa Mahkemesi'nin kazandığı tecrübe, birikim, özellikle bireysel başvuruda ve norm denetiminde kurduğu sistem ve e, irade bu sınamada başarılı olacağımızın e, göstergesidir diyorum. Ben doğrusu buna inanıyorum. E, umarım bundan sonraki süreçte de Anayasa Mahkemesi son on yılda olduğu gibi hak eksenli yaklaşımını devam ettirir ve insanımızın temel hak ve özgürlüklerini koruma noktasında önemli bir güvence olmayı sürdürür. Hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. Sağ olun, var olun.
Anayasa Mahkemesi Başkanı <clears throat> Sayın Profesör Doktor Zühtü Arslan'a konuşması için teşekkür ediyoruz.